Merhaba, Keller Williams Kent Ofisi'ndeyiz. Ticari LDK olarak çok güzel bir eğitim düzenledik. Keller Williams Forest'ten Hakan Ünlü arkadaşımız bugün bize ticari gayrimenkul'e giriş üzerine çok güzel bir eğitim verdi. Katılım çok iyiydi, sorular müthişti. Şöyle söyleyeyim, herkesin bu eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum. Hepimize başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Merhabalar, Keller Williams Kent Bölge Ofisi'nden Banu Turan ben. Ticari gayrimenkul eğitimindeyiz bugün. Çok faydalı bir eğitim oluyor. Herkese tavsiye ediyorum. Çünkü konut mu çalışayım, ticari mi çalışayım konusunda bilgilenmiş oluyoruz.
Merhabalar, Keller Williams Kent Bölge Müdürlüğü'nden Salih Yalı. Bugün ticari gayrimenkule giriş eğitimini almaktayız. Çok faydalı bir eğitim. İlk ticariye girişte neler yapmamız gerektiğini Hakan Ünlü'den şu anda eğitimlerini alıyoruz ve öğreniyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ticari çalışmak istediğimiz için buradayız. İnşallah başarılı işlere adım atarız diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Sözer Tanverdi, Forest Ataşehir'den Ticari LDK üyesiyim. Bu ikinci eğitimim bu konuyla ilgili, Hakan Bey'in eğitimi. Giriş anlamında ne oluyor, ne bitiyor, genel yönelimler nelerdir, nelere dikkat etmek gerekir, bunları öğreniyoruz. Güzel bir hava, güzel bir sinerji var. Umarım çok daha donanımlı olarak bu eğitimden çıkmış olacağız.
Merhabalar, Keller Williams Kent Ofis'te çalışıyorum ben. Aslında 20 yıl aşkın bir süredir gayrimenkul sektöründeyim. Ticari gayrimenkule giriş eğitimini Hakan Bey'den dinlemek için buradayım. Çok faydalı bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Bilmediğimiz birçok şeyi öğrenme aşamasındayız. Ufak ufak ticariye giriş yapmayı düşünüyorum şu aşamada. Herkese tavsiye ediyorum. Bunun dışında söyleyebileceğim, ticariyle çalışmak isteyen herkes bu eğitimi mutlaka almalı. Bir sonraki eğitim Cadde Ofis'te olacağını söylüyor Hakan Bey. Kaçırmamanızı öneririm. Bu fırsatı bize tanıdığı için Hakan Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Keller Williams Kent Ofis'ten Kariyer Geliştirme LDK Başkanı Çiğdem Poyraz. Yaklaşık 2,5 yıldır sektörün içerisindeyim. Bu eğitimleri organize eden kişiyim. Kent Ofis'in Ticari LDK grubunun talebi üzerine bir panel düzenledik. Ticari LDK'ya giriş paneli. Kendim için de diğer eğitmen arkadaşlar için de çok faydalı bir panel olduğunu düşünüyorum. Ticari çalışmanın zorluklarını ve gerçekten bu zorlukları gördükten sonra bu alana girip girmemelerine karar vermeleri konusunda çok iyi bir eğitim oldu. Hakan Bey'in sunumu çok akışkan, çok kendinde tutuyor.
Umarım devam gelecek. Bu sayıları daha da çok arttıracağız.
Merhaba, ben Zeynep Küçük. Keller Williams Kent Ofisi'ndeyim. Kendim de Kariyer ve Geliştirme LDK üyelerinden birisiyim. Hakan Bey vermiş olduğu eğitimi inanılmaz güzel, keyifli bir şekilde izledim. Kendim de ticari gruba katılmak istiyorum. Benim için yeni bir danışman olarak inanılmaz güzel bir eğitimdi. Hiç bilmediğim o dokunuşlar beni inanılmaz bir seviyeye getirdi. Bu eğitimden sonra yapacağım çok farklı şeyler olacak. Öğrendiğim şeyler için Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu eğitim için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes her şeyin gönlünce olsun diyorum.
Ben Mehmet Korkmaz, Fores Ataşehir'den. Hakan Başkan'ın bu ticari gayrimenkule giriş eğitimiyle ticari gayrimenkul okyanusunun her damlasının nerelere kadar uzanabileceğini öğrendik ve hangi kısmında kimler yüzme cesareti gösterecek merakla bekliyoruz.
Selma Şirin ben. Keller Williams Kent Ofis'tenim. Yine Kent Ofis'te Ticari Gayrimenkul LDK Başkanıyım. Bugünkü eğitim gerçekten şahaneydi. Geri bildirimler çok iyi. Çünkü Keller Williams ağırlıklı konut üzerine olduğu için ticari bizde çok fazla konuşulan bir konu değil. Hakan da sağ olsun gerçekten hap şekline getirdi bu eğitimi ve bir hap olarak çok sade, arı bir dille anlatıyor. Ben tavsiye ediyorum ve daha da geliştirilmesinden yanayım ve özellikle kendisine de teşekkür ediyorum. Çünkü ticari gayrimenkulle uğraşan biri olarak bu eğitimlerin normalde ücretli olduğunu biliyorum ve bunları elde edebilmek için ciddi rakamlar ödenmesi gerekiyor. Ama sağ olsun sevgili Hakan yine yaptığı gönüllülük çerçevesinde bu eğitimleri bizim ayağımıza kadar getirdi. Çok teşekkür ediyorum.